Büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işareti. Rafa Silva! Başarısız bir deneme.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Kaluzinski. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Bitirmek istiyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Kaluzinski müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Rashica, Rafa Silva. Büyük farklarda.
Gökhan hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Kaluzinski. Erdal Rakip. Masuaku topu kazanmak için iyi mücadele etti. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Üstten aşırtamadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Larsson. Gedson. Immobile. Araya girdi. Güzel hamle. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Enfes bir hareket. Sanırım offside. Evet, offside. Emirhan Topçu. Svensson. Güzel aşırttı. Immobile. Immobile. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak. Taç kullanılacak.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Arkaya aşırttı. Ve top kaleciye gidiyor. Geri ortaya yolladı. Uzaklaştırmayı deniyor. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Beşiktaş kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Müdahale hiç gecikmedi. Mert Günok. Taç atışı gelecek. Veysel Sarı. Bünyamin Balcı. Safuri. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar.
There will be one minute added time.
Defansın arkasına. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Maç tempolu başlasa da ilerleyen dakikalarda bu tempoyu devam ettiremediler. Açıkçası hocanın takımı ateşlemesi şu noktada oldukça önemli.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır. Yeniden bir aradayız.
Beşiktaş bugün benim için
Immobile! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
bir türlü sonuç alamadıkları taktikte kafayı bozmuş gibiler. Rakibin zayıflığını oynamak istiyorlar sanıyorum ama böyle onlar da zayıf görünüyor.
Güray Vural. Güray Vural faulü almayı başarıyor.
Antalyaspor geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Emirhan Topçu. Immobile! Ve topu ağlara yolluyor. Sonunda maça hareket katmayı başarıyor.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Joao Mario.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Kaluzinski. Van der Streek. Taça çıkıyor. İyi yollayamadı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Immobile. Ve top sahip bir fırsat daha. Gol! Fark iki. Onlar için her şey yolunda. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
The goal scorer for Besiktas after sixty-nine minutes is number
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
twenty-seven, Rafa Silva.
Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak. Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Kaluzinski. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Güzel bir müdahale. Kaluzinski. Erdal Rakip. Ve ileri oynadı. Güray Vural. Safuri. Enfes bir Rafa Silva. Ve gol! Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
The goal scorer for Besiktas after eighty-six minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Antalyaspor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu.
Substitutions taking place.
Bahadır Öztürk, Immobile,
There will be five minutes added time.
Bünyamin Balcı, Thompson topu geri alıyor. Thompson, Joao Mario koşan arkadaşına doğru ve şut geliyor. Kaleciyi endişelendirmiyor. Güray Vural. Maç sona eriyor. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Rafa Silva maçın adamı.